Fenerbahçe'yi şampiyon yapan adamın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Fenerbahçe'yi şampiyon yapan adam.
Bu bölümde kupaları toplamak için hazırız. Süper Lig'de 2 maçımız kaldı. Şu an lideriz. Konferans Ligi'nde de final oynayacağız. Süper Lig ve Konferans Ligi kupalarını alıp bu seride yolumuza bakacağız. Hazırsanız Ankaragücü maçına geçelim. 4-2 Ankaragücü maçını kazandık. Lewandowski hat-trick'te sakatlıktan sonra bomba gibi geri döndü. Evet, ligdeki son maçımız Antalyaspor. Bu maçı kazanırsak Süper Lig'in şampiyonu Fenerbahçe. Özel bir takım giydim bugün. Her şeye hazırlıklıyız.
Will he add more today on EA TV?
Başkanımız da burada. Hadi bakalım.
It's always well worth taking the ferry across from the European side to the Asian side of the Bosphorus, as we have done. Welcome to the Kadıköy. And space to cross it. And a goal!
Milinkovic Savic.
An early boost for them. The first goal of the game.
İnanılmaz bir kafa be.
They're off and running.
Çok iyi. Sakiniz. Aradan.
Incisive pass. And a goal!
Lewandowski.
Cause for celebrations again.
Lewandowski.
Two in front.
Bu maçı burada bitiriyorum diyor be. Süper Lig şampiyonuyuz.
Referee brings this game to an end.
Süper Lig.
Well, the fans knew before a ball was kicked they were here for a party.
Taraftar coşkulu, tüyler diken diken.
And let the title party begin, Stuart.
Şampiyonuz, şampiyon.
Well, they've had to wait, but it's going to be worth it. Just listen to the fans inside this stadium.
Ben size ne dedim? Ben size ne dedim?
Great scenes here.
Ferdi Kadıoğlu mutlu, biz mutluyuz.
The best team in the league. It was official ahead of this game.
Başkana sözümü tuttum.
But the supporters wanted to be here to drink in the moment.
Herkes ağlıyor, gözler yaşlı. Bu iş bu kadar be.
Over the course of the season, they've been absolutely superb. Fully deserve the title.
Aferin çocuklar, aferin. Bu sezon topumuzu oynadık. Süper Lig.
And now for the moment of confirmation.
Kupada bizde.
The trophy presentation.
Well, this is what they were dreaming of before the game, to come and pick this trophy up.
Vay be. Bugünleri de gördük be.
What a performance from them.
Yes, a performance that has impressed absolutely everyone. And now it comes down to holding that piece of silverware aloft.
Kaptan geldi.
The sweet taste of success. It has been quite the journey, and it comes to an end in style on the big stage.
İşte bu be.
And now the celebrations can begin. Not just the players, but also the fans, the coaching staff, everybody involved with this club. What a performance it's been.
Full marks to the entire team, and now they get the chance to exhale and enjoy.
They've been brilliant in this competition, and so have the fans.
Tadiç ekstra seviniyor.
They've really got behind their team. They've played a big part in this win.
Bugün konuşmuştum Tadiç'le, dedim.
Just look at those faces in the crowd. Great stuff.
Bu maçı bitireceksin dedim.
Yeah, really a match made in heaven between players and fans.
Mutluyuz be.
And these celebrations are going to continue for quite some time.
Just make sure you're in that front row. That would be my advice.
So there we have it, the league champions.
Fotoğrafa bak be. Şu fotoğrafa bak be.
Hocam, Lewandowski'nin dönüşü efsane oldu.
Lewandowski'yi biliyorsunuz. Sezon başında sakatlanmıştı. Aramıza döndü. Çok önemli bir golcü. O hat-trick yapmak onun için çocuk oyuncağı yani. Ona buradan teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz.
Hocam, bu sezon sizin için nasıl geçti? Şampiyon olarak ne söylemek istersiniz?
Sezon başında benim üstüme çok geldiler. Sen Fenerbahçe'yi şampiyon falan yapamazsın dediler. Ama gördünüz. Bugün Fenerbahçe şampiyon. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Çok mutluyuz.
Hocam, Sayın Ali Koç'a bir şey söylemek ister misiniz?
Buradan Ali Başkanıma selam yolluyorum. Onun için bu şampiyonluğu kazandık. Çok mutluyuz. Sözümü tuttum. Elimizden gelenin en iyisini yaptık bu ligde. O yüzden çok mutluyuz. İyi akşamlar.
It's the final we have all been waiting for.
Biz Süper Lig, Konferans Ligi finali derken Türkiye Kupası'nı unutmuşuz.
Two of the best going head to head.
Türkiye Kupası'nda da finale kalmıştık. O kupayı da bir alalım. Bu videoda 3 tane kupa bizim olacak. Ben size söyleyeyim.
Is it going to be?
Lewandowski sapla.
Oh, there's the goal! There's the opener! How about that?
Artık çok rahat oynuyoruz. Kafa rahat.
Forward, but can he produce?
Szymanski, Szymanski, Szymanski.
And a goal! I'll tell you what, they're going to be very hard to catch now.
90'a taktı.
Name on the trinit.
Türkiye Kupası da artık Fenerbahçe'nin.
They certainly have, and they deserve to do it as well. They were the better team today. They were absolutely excellent.
2 kupa. Şu an için 2 kupa. Bir konferans ligi kupası kaldı. Onu da alırsak
And now it's all about enjoying these very special celebratory moments.
Well, just look at the joy on these players' faces.
artık kupalara alıştık.
Absolutely incredible about when you start playing football. When you're playing in the playground, you want to win a cup. Brilliant moment.
Yes, a special moment in the career of any footballer. And now for the trophy lift itself. The cup winners.
Well, you can just see what it means to those players and the manager. That's fantastic stuff.
There's always the element of chance in a cup competition.
Daha ne yapalım biz ya?
But my goodness, they've taken the rough with the smooth.
Başkan da beni arıyor diyor. Sen takımı ne yaptın diyor Kaan diyor.
And now they savour the
Hocam, oyuncularınız baskı hissediyor mu?
Oyuncularımızın üstünde ekstra bir baskı yok. Çok motiveler. 2 kupayla buraya geldik. Uzun bir yol oldu bizim için. Bugün konferans ligini alacağız. Ve bu sene 3 kupayla kapatacağız. Bu arada Aston Villa'nın kadrosu bu şekilde. Biraz Süper Lig'den esintiler var. Rafa Silva ve Zaniolo var. İlk 11'de iyi bir kadroları var. Carvalho almışlar Real Madrid'den. Kadroları sağlam. Ama bizimki de sağlam. Biz de güzel transferler yaptık. Hazırsanız Konferans Ligi finaline geçelim. Hadi bakalım.
The two best teams in the tournament Head to head, but there can only be one winner.
Bizim için bu sezonun en önemli maçı bence.
Who will it be?
Konferans Ligi'ni almamız gerekiyor. Bence ligden de önemli Konferans Ligi. Avrupa'da bir kupa almamız lazım.
Live on EA TV. It has been all about getting to this stage, and two teams have made it.
Haydi bakalım.
Savic plays with Fred in central midfield and leading the attack to...
Osayi aradan.
Oh, Derek, can he finish it here?
Lewandowski.
Oh, yes!
Lewandowski 4.
First to score in this final, and it could be highly...
dakika. Biz buradayız diyor. Biz buradayız.
And that puts them in position.
Szymański yürü. Szymański yürü. Lewandowski aradan.
Lewandowski's managed to get in behind.
Lewandowski kaçırma.
And there it is!
Lewandowski.
A two-goal cushion now, and just look at these fans.
Abi çok fazla gol atıyor bu adam ya. İnanılmaz bir şey ya.
In it goes! He scored on his debut, and his fans are loving that.
Rafa Silva geldi. Tık diye attı golünü. Lewandowski yapıştır be.
He'll have a go here.
Yapıştır be.
And he's only gone and made it a hat-trick.
Her maç hat-trick'ini yapıyor.
Absolutely unplayable today.
Sonra çekiliyor.
What a performance!
Konferans Ligi.
A story of one side celebrating and the other distraught.
Şampiyon kim? Fenerbahçe.
Memories are being made.
Bu kadar basit işte.
Well, just look at those scenes down there, Derek. What a contrast in emotions. Brilliant for the winners, despair for the losers.
Bir sezon 3 kupa.
But overall, the right team won today.
3. 3 şunu görüyor musun? Bak 3. Artık daha hangi kupa kaldı?
Yep, you can see what it means to this tight-knit team.
Bana onu söyleyin.
Real solidarity.
Abi bu sezon çok çalıştık. Çok iyi oyunlar oynadık. Çok iyi maçlar çıkardık.
Well, this is special for everybody at the club. What a great moment for any young player.
Sonunda 3 kupayla
And this is what you dream about when you start playing football. When you're playing in the playground, you want to win a cup. Brilliant moment.
It's a special moment in the career of any footballer. And now for the trophy lift itself.
hak ettik çocuklar, hak ettik.
The cup winners.
Well, you can just see what it means to those players and the manager. That's fantastic stuff.
There's always the element of chance in a cup competition. It doesn't get any better than being able to savour a triumph like this with your own fans.
And I have to say, these fans have been brilliant as well. They've made so much noise. They've been magnificent.
Artık kutlama zamanı. Şu an Bağdat Caddesi'nde tur atıyoruz. 3 kupa bizde. 3 kupa da bizde. Daha ne yapalım? Taraftara büyük bir hediye verdik bu yıl.
Veririz tartan kahraman, her zaferde adımız tatlı bir fırtına. Sokağın diliyle kalplerin sesi, Fenerbahçe'mizle yürürüz ileri. Şerefimiz semtimiz Fenerbahçe mahalle, kalbimizde ritim bu koca sevda. Düşmana kalkan adımız destan.
Sonsuza dek Fener, şampiyonluk meydan. Top canavar gibi sahada süzülür.
Başkanım, size verdiğim sözü tuttum bu sezon. Size çok teşekkür ederim.
Hocam sözleşmeni hemen uzatalım.
Başkanım, sözleşmeyi uzatabiliriz biliyorum. Bu sezon sizle bir senelik sözleşme imzalamıştık. Bir senenin de sonuna geldik. Ben Fenerbahçe kariyerimi bu sezon noktalayabilirim. Bunu düşüneceğim. Size teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir sezon oldu. Benim arkamda durdunuz her zaman. Mario Branco ile siz. Bana çok yardımcı oldunuz. 3 tane kupa kazandık. Süper Lig, Türkiye Kupası ve UEFA Konferans Ligi. Bu sezon çok iyi oldu bizim için. Bir sonraki sezonda birlikte olur muyuz bilmiyorum ama size teşekkür ediyorum.
Hocam kapımız sana her zaman açık. Artık sen bizim efsane hocamızsın.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Fenerbahçe'yi şampiyon yapan adam serisinin bu bölümünün sonuna geldik. 3 tane kupayla sezonu kapattık. Artık önümüzdeki sezon Fenerbahçe'de devam edecek miyiz yoksa başka bir takıma mı imza atacağız artık bilmiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hedef tek şampiyonluk, kafamızda net. Fenerbahçe'yi şampiyon yapan adam. Saha içi kral, ellerde bayrakla, şanlı tarihle herkese inat. Fenerbahçe'yi şampiyon yapan adam.